Babatorik.
Süper Lig'de lider Galatasaray Eskişehirspor'u konuk edecek. Öncelikle hani bizim bu videoyu çektiğimiz gün itibariyle Braga karşısına çıkacak Galatasaray. Zaten bence haftanın maçı, hani Orduspor mağlubiyeti tabii moral bozmuştur ama en önemli maçlardan bir tanesi Galatasaray açısından bu. Bu maçta elde edilecek skor, bu maçta elde edilecek yani alınacak 3 puan ki bence 3 puan almalı Galatasaray. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi macerası ki hedeflerini yüksek koyan bir takım. En azından kadro yapısı itibariyle bunu söyleyebiliriz. Yönetim de çok iddialı, taraftar da çok iddialı. O yüzden biraz daha Galatasaray'da akıllar her zaman Şampiyonlar Ligi'nde olacak. Yani Şampiyonlar Ligi dönüşlerinde mesela geçen sene Akhisar Belediye karşısında daha rahattı ama Eskisehirspor o kadar rahat olmayabilir ama ben yine de hani erken gelecek bir golle ya da oyunun başlarında biraz daha böyle topu kontrol ederek başlarsa Galatasaray ve en azından ilk yarıyı falan önde bitirirse çok kolay Eskişehirspor'un geri dönebileceğini düşünmüyorum. Yani kadro kalitesini, kadro derinliğini düşündüğümüzde açıkçası Galatasaray'ın hani Eskişehirspor'dan daha önde olduğunu görüyoruz. Ekstra bir durum nedir? Bu sakatlık olabilir belki. Sakatlık dışında bir ekstra durum olmazsa ne kadar yorgun da olsa Galatasaray'ın Eskisehirspor karşısında favori olduğunu düşünüyorum. Eskisehirspor ligde ilk başlarda böyle istenilen seviyede gözükmüyordu. Hatta biliyorsunuz o istifaya çağrılıyordu Ersun Yanal, başkan falan, böyle kötü şeyler oluyordu. Ediz'in erken kaybı, o çok olumsuz ve kötü olay takımı bir araya getiren bir olay oldu bence. Moralleri, motivasyonları çok bozdu ama oradan başka bir şey, başka bir duygu ortaya çıkardı Eskisehirspor. En azından buradan baktığımızda gördüğümüz o. Zaten hep söylüyorum, Eskisehirspor memleket futbolunda hani bir değeri olan, bir yeri olan takım. O değerin ve yerin ağırlığıyla oynuyorlar. Özellikle büyük maçlarda da bu motivasyonla oynuyorlar. Bu maçta da iyi mücadele edeceklerdir. Ama ben yine de ne olursa olsun Galatasaray'ı önde görüyorum. İç sahada Galatasaray Eskisehirspor karşısında bence favori.